Ve görülmeyen e, olaylar var burada işte. İspanya'dan bir sürü Musevi kabul ediliyor. Bilmem efendim Büyük Petro öncesi Rusya'daki din kavgalarından sonra bir takım Ruslar kabul ediliyor buraya, değil mi? Malakanlar diyorduk onlara. Bu imparatorlukta bir takım başka dinden ve başka dilden insanların beraber yaşama alışkanlığı var. Bu çok sui generis bir durum ve çok tarihi bir müessese.
Ve nereden başlıyor bu?
Bu efendim çok eskiden başlıyor. Bunun kökü bir kere eski Roma imparatorluklarının yaşadığı bir toprak. Bunun kökü eski Türk imparatorluklarından gelen bir gelenek, dinlerin arası. Bunda tabii İslam devlet sisteminin etkisi var ve bu başka bir yapı, sui generis bir yapı. Bunun üzerinde durmak lazım. Bu nasıl bir transformasyon geçirmiş, nasıl bir takım milli çatışmalar çıkmış, o başka bir şey. Yani imparatorluklar yıkılmaya mahkumdur.
Anlıyorum.
Bunu da kabul edeceğiz. Bizim sorunumuz imparatorluğun yıkılması değil. Tabii yıkılır imparatorluk. Bizde yirminci yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu yirminci yüzyıl başında ana vatan kaybetmeye başlıyor. Orada kanlı çatışmalar çıkıyor. Ve orada işte başka problemler ortaya çıkıyor. Bunları tartışmak lazım.
Peki hoşgörü kaybediyor mu?
Efendim hoşgörünün kaybedilmesi diye bir olay yok.
Ee,
Hoşgörü diye bir şey söz konusu. Yani kim kimi hoş görüyor?
değil.
Herkes bir arada yaşıyor.
Bir arada yaşamak... E...
Yaşamak zorunda.
Aha.
Yaşamak zorunda.
Hı hı.
Bir arada yaşıyor. Bu bir e, Müslümanların hakim olduğu bir imparatorluktur. Askeri bakımdan da Türklerin hakim olduğu bir imparatorluktur. Yani Türkiye'nin devlet tarihinde, devlet geleneğinde orduda Türklük hakimdir. Bunun aksi söz konusu değildir.
Evet.
Türk dili hakimdir, komuta dili olarak. Harp teknikleri Türk teknikleridir. Hiyerarşi ona göre gider. Zaten yani bu çok açıktır. Yani İran tarihinde de bu söylenir.
Hı hı.
Yakın Şark'ın tarihinde de. Burada e, söz konusu olan bu birlikte yaşaman, yani demek ki idarede de bir baz entrik, temel aktör olarak Türkler söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
E, burada söz konusu olan hoşgörüden çok, böyle bir tabir çok yanlıştır.
Hı hı.
Kimsenin kimseye hoş gördüğü falan yok. E, kontratlı bir tolerans da söz konusu.
Hı hı.
Burada tamamen tarihi bir gelenek olarak bir takım renkli unsurların bir arada yaşaması söz konusu.
Evet.
Bunda birisi yönetiyor tabii, o ayrı.